Merhaba, programa hoş geldiniz. Esasında bir sözüm vardı oğluma. Böyle hem arka arkaya program yapmayacaktım hem de günde iki program yapmayacaktım. Hamide Rangers'ın bugün programı var. Ama ortalık o kadar karışık, o kadar yoğun ki mecburen yani bir gün sonraya sarksın bu konuda diyemediğim günler. O yüzden hem oğlumdan hem sizden özür diliyorum. Şimdi ilginç şeyler oldu dün akşamdan beri. Birincisi Ankara Emniyet Müdürlüğü darbe üzerine bu darbeyi bir daha yaşatmayacağız diye bir video koydu. Ondan sonra ortalık biraz karıştı. Karışınca geri çekildi. Çünkü bu emirle yapılan bir şeydir ya da izinle yapılan bir şeydir. Çekildiğine göre büyük bir olasılıkla İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya o videoyu geri çekti. Fakat sonra tabii geri çekilene kadar 4 saat kaldı o video. Sonra tekrar kondu. O konulunca Ali Yerlikaya'nın emri yerine büyük bir olasılıkla Erdoğan'dan bir emir geldi. Çünkü Erdoğan'ın açıklamalarından anlıyoruz ki o bu emri vermiş, tekrar koyun emrini vermiş. Hep söylüyorum, Ali Yerlikaya ya istifa etmek zorunda kalacak Mehmet Şimşek'le beraber ya da pasifize etmek ama iyi de işler yaptı denilerek İstanbul Belediye Başkanlığı'na doğru gönderilecek. Kabul ederse tabii. Şimdi ilginç şeyler var. Nedir o? Benim görüşüm büyük bir olasılıkla önümüzdeki hafta mecliste Can Atalay'ın milletvekilliği düşürülecek. Mazbatasını almış vekilin milletvekilliği düşürülecek. Bundan ne olacak esasında? Bundan şu olacak. Bir kere adli sicilin, yani temiz milletvekili adayı olabilir ve seçilebilir. Bütün aldığı kararlar fos çıkacak. Yani esasında temiz değilmiş. Bu daha önce belediye başkanlıklarına yapılan 3 gün sonra birdenbire o parayı nasıl hemen şey yaptılarsa işte PKK'ya yardımdı, işte ne bileyim ben şunu göndermekti, bunu göndermekti. Bütün belediye başkanları görevden alındı, hapse atıldı. Yerine kayyum atandı. Şimdi hatta Gülten Kışanak'ın serbest bırakılması gerekiyor. 7 yılı doldurdu. Hala bırakılmıyor. Yani bu henüz Anayasa Mahkemesi'ne gelmedi. Ama Anayasa Mahkemesi'ne başvurabilir diye düşünüyorum. Hukuku bilenler daha iyi açıklarlar bunu. Şimdi neden düşürülecek? Erdoğan esasında bu konudaki ilk açıklamasını yayın yasağı getirerek Uçakta yapıyor. Uçakta Yargıtay'dan yana olduğunu açıklıyor. Fakat yayın yasağı da getiriliyor. Bu sabaha karşı 4 gibi falan oluyor. Neden? Çünkü ağzından açıklaması lazım. Ne diyor Erdoğan? Yargıtay kararı kenara atılamaz diyor. Her şeyden önce Yargıtay'ın bir yüksek mahkeme olduğunu herhalde kimse inkar edemez. Anayasa Mahkemesi bu noktada maalesef birçok yanlışları da arka arkaya yapar hale geldi. Bu da bizi ciddi manada üzmektedir. Yani senin isteğinin aleyhine verdiği kararlar Erdoğan'ı üzmektedir. Yoksa anayasa önemli değil. Anayasaya göre karar vermek, hukuki bir takım kararlar vermenin hiç önemi yok. Lehime verirse doğrusu yanlış. Çünkü anayasanın mahkemesinin verdiği bütün kararları doğru algılamak yanlış. Ama sonuçta bir anayasa mahkemesi. Şimdi Erdoğan diyor ki en yüksek mahkeme olduğuna göre Yargıtay'da diyor. Şimdi Anayasa Mahkemesi de yüksek, Danıştay da yüksek galiba. O yüzden Anayasa Mahkemesi'nin üstüne daha yüksek mahkeme diye bir şey kurmalı. DHM. DGM yerine daha DYM. DGM'den sonra DYM, yani daha yüksek mahkeme. Daha yüksek mahkemenin kararlarını da beğenmezsek ondan da yüksek mahkeme kurmak lazım. Peki bunlar nasıl olacak? Erdoğan diyor ki bunlar mecliste olacak ama diyor ben burada hakem durumundayım diyor. Hakem meclis. Ben dedim ki Anayasa Mahkemenin kararı yanlıştır. Meclis bunu düzeltin ve Can Atalay'ın o kararla ilgili belgeyi mecliste okuyun, düşsün milletvekilliği. Söylenmek istenen bu. Olur mu? Olacak gibi gözüküyor. Yani bu tartışmayı Erdoğan Can Atalay'ı devre dışı bırakarak yapıyor. Şöyle diyor. Karar Can Atalay üzerine ama Erdoğan'ın başlangıcı muhteşem. Şimdi Can Atalay'ı alın koyun bir kenara. Ne demek ya bu? Nasıl koyarsın? Karar Can Atalay üzerine kardeşim. Şimdi sinirlerim bozuldu gene, onun için ben gene bir demokrasi kahvesi içeceğim bir fırt. Esasında höpürdeterek mi içsem ne yapsam bilmiyorum ki, yani anlatamam. Bu kahvenin önemi var. Bundan önce yine benzer şeyler maalesef oldu. Parlamentomuzda bu konularda ağır hareket ediyor. Yani birçok terörist parlamentoda dokunulmazlıkların kaldırılması süreci geciktiği için kaçtılar. Yurt dışına kaçtılar. Bunların bu kadar ağır ele alınmaması gerekiyor. Çok seri, seri kararla tutuklayın diyor bunları.
Bu işlerin bitirilmesi lazım. Seri olarak bu adımlar atılmayınca ondan sonra bakıyorsunuz birisi Amerika'da, birisi Almanya'da, birisi Fransa'da meydana çıkıyor. Gerçi milletvekili değildim ama aday adayıydım. Fransa'dayım şimdi. Ben Türkiye aleyhine atmıyorum. Türkiye'de yaşananları konuşuyorum. En azından kendi adıma bunu söyleyeyim. Tabii o milletvekili aşağı kurtarmıyor, milletvekillerini söylüyor ama Fransa'da var mı bilmiyorum. Vardır tabii. Almanya'da daha çok, Hollanda'da var, İsveç'te var. Fransa'da da var, doğru var. Burada arkadaşlarım var. İsviçre'de var. Onları unutmuş, unuttuklarını ben sayayım sana. Norveç'te var. Var da yani daha çok Brüksel'de oldukça kalabalık var. Ta eski dönem bağımsız milletvekillerinden de var falan. SHP ile beraber girenlerden var. Ben sana bak ihbarda bulunuyorum. Ülkeleri eksik yazma. Çünkü bunların hepsi Avrupa Birliği, Amerika hariç Avrupa Birliği ülkeleri. Alınırlar sonra. Bu Avrupa Birliği'ne girmeme nedenin olabilir bak. Şimdi başka bir şey anlatacağım size. Bu ne kadar bağlayıcıdır değildir bilemiyorum. Haberi okuyorum Duvar Gazetesi'nde. Yüksek yargıda maaş krizi. Yargıtay ve Danıştay üyeleri AYM'nin iptalini protesto etti. AYM, Yargıtay ve Danıştay üyelerinin maaşlarını kendi üyeleriyle eşitleyen düzenlemeyi iptal etti. İptal kararından sonra Yargıtay ve Danıştay üyeleri İzmir'de düzenlenen Çalıştay'ı protesto etti. Bu da Can Bursalı'nın haberi. Evet. Demişler ki biz Erdoğan dediğine göre biz de yüksek mahkemeyiz. Öbürü de yüksek mahkeme, siz de yüksek mahkemesiniz. O yüzden biz yüksek mahkemeli üyeleri olarak yüksek maaş almamız lazım. Bu yüksek maaşın hepimiz yüksek olduğuna göre aynı yükseklikte olması gerekiyor. Çok basit değil mi? Şimdi bunu Anayasa Mahkemesi iptal etmiş. Neden etmiş bilmiyorum. Bunu bilmem gerekiyor mu? Hayır. Bu iptal için kim başvurdu onu da bilmiyorum. Ama bundan dolayı, bu kızgınlıktan dolayı, çünkü bu 15 gün önce falan oluyor. Yani öyle 2 sene 3 sene önce olan bir olay değil. Şöyle söyleyeyim. 30 Mart 2023'te haberini okuyorum Bursalı'nın, devam ediyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çıkarılan torba kanunu ile yüksek yargı üyelerine yapılan ek zam bir hakim tarafından eşitlik ilkesine aykırı olduğu gerekçesiyle Ankara 25. İdare Mahkemesi'ne götürüldü. Bir hakim götürmüş bunu. Mahkemede düzenlemeyi anayasada belirtilen hukuk devleti, yargı bağımsızlığı ve eşitlik ilkeleriyle çalışma barışının sağlanması kurallarına aykırı olduğu gerekçesiyle iptal nedeniyle Anayasa Mahkemesi'ne taşıdı. Bunu yapan bir hakim. Evet. AYM'nin Can Atalay hakkındaki ihlal kararından 5 gün sonra 30 Ekim'de İzmir'de adli yargıda bireysel başvuru ihlal kararları ve ihlalin sonuçlarının ortadan kaldırılması başlıklı toplantıda AYM Başkanı Zühtü Arslan açılış konuşması yaptı. Falan filan. Bursalı diyor ki önceki yıllarda bu ve benzeri çalıştaylara katılan Yargıtay ve Danıştay üyeleri AYM'nin maaşla ilgili iptal kararı nedeniyle katılmama kararı aldı. Kulislerde Can Atalay hakkında ihlal kararının yüksek yargı içindeki krizin en üst seviyeye çıkmasına neden olduğu, AYM'nin maaş kararının da krizin tek nedeni olması da gerilimi arttırdığı. Yani ben senden düşük maaş alıyorum ama senin kadar yükseğim. Bak Cumhurbaşkanı Erdoğan da aynı şeyi söylüyor diyor. İlginç bir şey var burada. Hemen hemen bütün parti başkanları çıktı konuştu. Sonuçta 2 gündür konuşmuyordu. Erdoğan da konuştu. İki kişi konuşmuyor. Devlet Bahçeli konuşmuyor. Etrafındakiler konuşuyor. Meral Akşener konuşmuyor. Onun da etrafındakiler konuşuyor. İkisi de böyle siz konuşun ben konuşmayayım modunda. Bu kadar önemli bir anayasa Yargıtay kararında bir milletvekilinin vekilliğinin düşürülmesi ya da hapisten çıkartılması konusunda nasıl sessiz kalır? İki önemli tırnak içinde, iki tırnak içinde önemli. İkisi de önemli, iki tırnak içinde olmadı. Aç tırnak önemli, kapa tırnak önemli başkan, parti başkanı konuşmuyorlar. Ve sonuç ne olacak? Sonuç bu akşam esasında bugüne kadar hiç televizyon kanallarında konuşmayan CNN'in, Habertürk'ün, Haber Global'in muhteşem gazetecileri, akademisyenleri, komutanları konuşmaya başlayacaklar. Çünkü Erdoğan konuştu. Bu akşam haberi esasında ne olacağına dair haberi Abdülkadir Selvi'den alabiliriz. Ahmet Hakan da doğru söylüyorsun Abdülkadir abi diyebilir. Oradan bir tane var ne anketçi. Bir anketçi var ya, meşhur anketçileri onların. Unuttum adamı, o kadar nefret ediyorum, tarihçi olan. O da diyebilir ki ben değişik bir şey söyleyeceğim. Şu anda saçlarına renk bilmiyorum. Çünkü bu Cumhurbaşkanlığı seçimleri görüşmelerinde 4 ya da 5 ayrı renge bürüdü saçlarını. Bu belki geri kafalılık olabilir ama ben erkeklerde saç boyayanlara Gıcık oluyorum demeyeyim de hoşuma gitmiyor. Çünkü kadın da durduğu gibi durmuyor. Çok belli ediyor. Böyle bas bas bağırıyor. Neden bilmiyorum. Göz alışkanlığı mı diyeceksiniz? Hayır, devamlı gördüğüm insanlar var bu konuda. Kendilerini görüyorum ya fotoğraflarını görüyorum. Her seferinde rahatsız ediyor çünkü. Ben bunun yerine niye peruk takmazlar? Erkek peruk meselesi dünyada gelişmemiş midir bilmiyorum. Bakın bununla ilgili program yapılabilir mi? Yok. Niye yapılsın canım? Evet, ilginç bir noktaya geldik. Şimdi bir milletvekilinin adliyeden hiçbir seçilememe kağıdı almış, temiz çıkmış bir milletvekilinin milletvekilliği düşürülecek. Taraf değilim, hakem olacağım diyen adam açıklamalarında bir tarafın haksız olduğunu söylüyor. Şike maçı gibi bir şey bu. Yani ben hakemim, o yüzden golü de atacak olan, kurtaracak olan ben değilim ama atılmasına ya da yenmesine sebep olabilirim diyor Erdoğan. Bu arada Devlet Bahçeli'nin de şimdilik kaçıp gitmesine engel oluyor. Peki dünkü karar sonrası Ankara Emniyet Müdürlüğü'nün yaptığı olayı Ali Yerlikaya içine sindirebilecek mi? Erdoğan ayrıca AKP'li milletvekillerine de, yani bu konuda Yargıtay'a karşı çıkan AKP'li milletvekillerine de ya da AKP'lilere de, milletvekili olmayan eski milletvekilleri var, korucular var. Onlara da ters çıkmış. Onlara da ayağınızı denk alın, AKP'liliğinizi bitirmeyeyim demiş. Sanki onların bir AKP'liliği kalmış gibi yani Hüseyin Çelik falan. Bu arada Binali Yıldırım uzun zamandır ilk defa sessizliğini bozdu ve bu işi meclis çözer diye Binali Yıldırım da bir yumuşak, geysiz bir konuşma yaptı. Evet, bir programın daha sonuna geldik. Canlı yayında saçmalıkların devamını konuşacağız.